Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Gönen'e 12-13 kilometre mesafede çok güzel bir arsanın çekimine geldik. İçinde evi de var iki tane. Bahçesinde çeşitli meyve ağaçları var. 1170 metrekare. İçinde betonarme ev var. Bir tane kerpiçten ahır samanlık var. İçerisi zaten rengarenk meyve dolu. Bak elmayı yiyorum. Hemen girişte burada bir incir ağacı var arkadaşlar. Yine burada bir incir ağacı var. Burada dut var. Burada çok güzel bir elma var. Tadı çok güzel. Zaten dibine dökülmüş. Bir tane orada bakın çam ağacı var. İçerisinde zeytinler var. Zeytinler bakımsız ama bakılırsa çok güzel zeytin alınır buradan. Çünkü yaşları falan bayağı yaşlı zeytinlerin. Bahçe çok güzel. Burada bir tane armut ağacı var. Üzüm asması var. Hepsi var arkadaşlar. Hepsinden yapılmış. Devamında bakın bu sınırları burada. Gel Barış.
Burada bir tane nar ağacı var. İncir var. Hem yiyelim hem tanıtalım. Barış. Bahçe çok güzel. Baharda çok güzel olur bu bahçe. Yeni dünya bile ekmişler buraya bakın. Armut var yine burada. Bir tane yeni dünya var. Bu şey galiba kızılcık. Evet. Burada bir meyve şey var ama onu çözemedim. Ocak. Bahçe şuradan çok güzel gözüküyor Barış. Evet arkadaşlar burada innap var. Önce meyveleri tanıtayım, ondan sonra evet tanıtımına geçeceğim arkadaşlar. Burada bir ardiye var. Etrafı bakın tellerle çevrili. Bu tarafı da kapatmışlar. Burada ahır samanlık var. Bakın. Devamında bu böyle devam ediyor. Burayı da atölye olarak kullanabilirsiniz. Kümes yaparsınız tavuklar için. Her şey olur. Arka tarafı da asfalt. Buradan evimiz bak betonarme ev. Arka tarafı asfalt. Bu yerin iki arsada olabilir. Ev kısmı ayrı kalır. Bir de altta bahçe olarak kullanılabilir. Evin şöyle içine gireceğim. Buradan yukarıya çıkış. Orayı da göstereceğim size. Ama burada güzel bir tane nar ağacı var. Evet arkadaşlar. Verandası çok güzel. Ayrıca buradan da hiç buradan geçmeden yukarı kata çıkmak için kapı bırakılmış. O da güzel. Isınma sobayla. Salon çok güzel. Büyük bir salon var. Bakın betonarme ev. Tavan falan betonarme. Salon bu şekilde. Büyük bir salon var. Salondan açık mutfak var burada. Mutfak aslında bu yukarı şey içinmiş galiba. Yukarıya koyulabilirdi burası. Yani biraz mutfak bakım istiyor. Ondan sonra Burada bir odası var. Bakın arkadaşlar. Kapıları falan yeni. İkinci bir oda burada var. Betonarme. Duvar kalınlıkları güzel. Burada da galiba tuvalet banyosu var. Evet, burası da tuvalet banyo, bayağı bir genişmiş. Tuvalet banyosu da. Şuradan şöyle daha iyi görüntü alabiliyorum. Yani evin şeyi bu. Salon çok güzel. Salon çok hoşuma gitti. Buradan ön bahçeye bakarsınız. Şimdi buradan da tavana yukarı çatı katına çıkıyorum. Sahibi dedi çok duvarlar falan kalın dedi. Biz bunu dedi yukarıya da kat atar diye dedi. Rahmetli babam yaptı dedi. Yukarı kata da çıkacağız. Galiba yukarıda manzara daha güzel Barış.
Kesinlikle abi, çok güzel.
Yani daha güzel de yapılabilir. Ufak bir masrafla çok güzel olur burası arkadaşlar. Bakın narlar falan vermiş yani. Sahipleri dışarıda oturdukları için çok bakamıyorlar. Ama iki kardeş bunlar. İkisi de satışı verecekler.
Manzara çok güzel.
Bakın buradan arka bahçe, arka yol bu şekilde. Gönen dahi gözüküyor buradan. Şuradan. Bakın dağlara karşı çok güzel bir manzara var. Bu da ön bahçeye bakan taraf. Şöyle tut Barış. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, elektriği suyu bağlı, tapusunda ev geçen, ikiye bölünebilen bir yerdeyiz. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak? Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu bahçeye sahip olmak istiyorsanız, bu eve sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Fiyatını açıklamalar kısmında yazacağım. İyi seyirler.